Merhaba Karşı Mahalle izleyicileri. Bu hafta da sevgili Mert Büyükkarabacak ile birlikteyiz. Merhaba Mert.
Merhaba Fatma, nasılsınız?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Evet, tedbirli mekanda ferahlık var demişler.
Evet.
Evet, böyle bir değişiklik yaptık. Bakalım.
Değişiklik yaptık.
Güzel oldu, evet.
Daha iyi oldu. İstersen başlayalım. Umut verici ben kendi adıma gerçekten. New York'tan başlayalım.
Evet.
Ee, kapitalizmin merkezi diyelim. Ee, ama orada bir e, belediye başkanı, daha önceki programlarımızda konuşmuştuk. Orada Mamdani seçildi ve hatta bir parkla seçildi. Ve politikası, hem programını konuşabiliriz hem seçim e, çalışmalarındaki başarıya yansımalarını konuşabiliriz.
Evet.
Hem de sosyalist bir e, belediyecilik açısından da konuşabiliriz diye düşündüm.
Evet, Zohran Mamdani'nin başarısı gerçekten e, heyecan verici, e, umut verici, güzel bir gelişme oldu. Gerçi bekleniyordu zaten. Yani e, Demokrat Parti ön seçimlerinde Cuomo'yu yenince aslında bu olası sonuç bekleniyordu. E, tabii yani çeşitli boyutlarıyla dikkat çekici bir gelişme. Çünkü gerçekten hem özellikle Müslüman kimliğine, işte Uganda doğumlu olmasına e, son derece barışık. Yani bunlarla ilgili kendisi hakkında çıkarılan hurafelere karşı son derece dik duruş gösteren ve özellikle de tabii sınıf konusunda, özellikle emekçilere dönük politikaların geliştirilmesi konusunda son derece ısrarcı. İşte bir e, toplu ulaşımın ücretsizleştirilmesi, sosyal konut projelerinin geliştirilmesi, New York'ta iki yüz bin bina inşası. E, çünkü New York'ta çok ciddi bir e, kiraların yükselmesi ve işte sosyal konutlara yönelik çok yoğun bir talep var.
Kira.
İşte sevgili hocamız Evren Balta'nın yazısında işte üç yüz kırk bin kişinin e, e, New York'ta sosyal konut sırasında olduğunu gördük. İşte kreş, ücretsiz kreşler, yani bir sosyal politikayla işte kimlik siyasetini son derece iyi bir şekilde harmanlayan, dolayısıyla hani sınıf mı kimlik mi tartışmasına da aslında e, ikisi birden diye güzel bir sentezle yanıt üretebilen bir çalışma. Tabii yani e, buna çok sevinenler olduğu gibi, yani buna gereğinden fazla belki, yani büyük anlamlar yükleyenler olduğu gibi böyle daha ilk günden hızlıca yani Zohran Mamdani'nin de aslında işte Amerikan establishment'ının bir parçası oldu. Özellikle Demokrat Parti üyeliğini göstererek, örnek göstererek, yani dolayısıyla ondan çok büyük beklentiler içerisinde olmanın gerçekçi olmadığını fazlasıyla olumsuz yönleri ön plana çıkararak ifade eden arkadaşlar da var. Mesela bugün Aras Büyüktuncel galiba Evrensel Gazetesi'nde Amerika'dan yazan bir arkadaş. Yani e, biraz bu Syriza'nın yaratmış olduğu hayal kırıklığı, özellikle e, Amerika'da da Alexandria Ocasio-Cortez'in ilk başta çok güçlü bir çıkış yaptıktan sonra e, daha e, ılımlı pozisyonlara gelmiş olmasını yarattığı bir şey var. E, Mamdani de özellikle Venezuela'ya yönelik Amerikan kuşatması konusunda e, işte Maduro'nun bir e, diktatör olduğunun altını çizerek aslında bu konuda e, bir falso yapmış oldu. Dolayısıyla yani tabii burada şöyle bir şey yapmamak lazım. Yani kişilere e, büyük anlamlar atfetmeden burada önemli olan şu: Mamdani çok ciddi bir gençlik kitlesini harekete geçirebildi. Hem o Demokrat Parti, Cumhuriyet Parti ikilinin ötesinde bir dinamizmi ortaya koyabildi. Bunun kendisi son derece önemli ve sınıf siyasetinin aslında ne kadar üretken sonuçlar yaratabildiği, yani sınıf siyaseti devrimci sonuçlar yaratabilme kapasitesini göstermek anlamında da son derece önemli. Çünkü Mamdani bunu başarabilmesi büyük oranda bölgedeki tabii ki farklı ırksal kimliklere sahip, farklı dinlere sahip ama emekçilerin meselelerini gündemleştirerek ve bunu doğru bir dille, doğru bir çerçeveyle e, başararak, yani çok e, dogmatik, genel doğruların tekrarı üzerinden değil, doğrudan o anda, o dönemde, o toplumdaki ihtiyaçları doğru bir şekilde politize ederek e, aslında bunu başardı. Biz işte çok uzun bir süredir yani Türkiye'de asgari ücret siyaseti, yani ücret siyaseti geliştirilmesinin gerektiği üzerine konuşuyoruz ve bu konuda çok geniş bir alan olduğunu da konuşuyoruz ama bunu sağlıklı bir şekilde hayata geçirmekte zorlanıyoruz. Mamdani'nin bu girişimi aslında Türkiye'de de benzeri çabaların ne kadar üretken sonuçlar üretebileceğini göstermesi açısından son derece önemli. İşte Kasım-Aralık aylarının bizim için ne kadar önemli olduğunu, ciddi bir sosyal programla ortaya çıktığımızda çok ciddi bir toplumsal desteği harekete geçirebileceğimizi bir kez daha görmemizi sağlayan bir örnek olarak değerlendirilebilir. Ben böyle ilk günden yapılan çok olumsuz değerlendirmeleri böyle bir tür gereksiz bilgelikle, Kıvılcım'ın böyle erudisyon dediği böyle bir gereksiz bilgiler şeyiyle üzerimize boca eden bu arkadaşları da, fazla gerçekçi arkadaşları da birazcık aslında birkaç çenelerini tutmaları konusunda uyarmak isterim. Mesela Fatih Yalçın da işte hemen Syriza'ya referanslar falan. Yani tabii ki sonuçta toplumsal mücadeleler e, sürekli ileriye gitmiyor ama bu ileri gitme anlarının diğer e, toplumsal mücadeleyle e, ilgili emek harcayanların moral motivasyonunu arttırma kapasitesini de gölgelemeyecek şekilde davranmanın faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet. Şeyden de bahsettin, hemen Venezuela'dan da şu anda yakıcı bir şekilde gerilim sürüyor Venezuela ve Amerika arasında ve işte askeri harekat meselesi konuşuluyor. Ama bir yanıyla da gerçekleşmeyeceği şeklinde yorumlar var.
Hı hı.
Venezuela'daki durum nedir şu an?
Yani bir pres olduğu açık. Yani bölgede Amerikan askeri güçlerinin, özellikle deniz güçlerinin belli bir birikim yarattığı ortada. Dolayısıyla e, şu ana kadar çok tanık olmadığımız tarzda bir doğrudan tehdit e, aşamasındayız ve Venezuela'dan hareket eden bazı teknelerin vurulduğunu, ciddi sayıda sivil insanın hayatını kaybettiğini gözlemliyoruz. Yani bu baskı üzerinden aslında e, içeride E, Chavez'in e, ekseninde oluşmuş olan e, Maduro yönetimini destekleyen Chavistacı bloğu aslında dağıtma, özellikle ordu içinde bir çatlak yaratmaya dönük bir hamle var. Bu arada benzeri tehditlerin Nijerya içinde gündeme getirildiğini, dolayısıyla petrol kaynakları açısından e, Amerika'nın yeni emperyalist projesinde bu tür basınç politikalarının önemli bir rolü olduğunu e, görmek gerekiyor. E, yani bir kara harekatı olasılığı düşük gözükmekle beraber özellikle Lula'nın Brezilya'sının Bolsonaro'yu tutuklaması sonrasında bölgedeki sağ bloğun dağılma momentumuna karşı hem Milei'nin desteklenmesi Arjantin seçimlerinde ve bir seçim başarısı kazanmasının sağlanması yapılan swap anlaşmasıyla hem de Maduro'nun ve Küba'nın aynı şekilde baskılanması dikkat çekici. Amerika yani Monroe doktrinini yeniden gündeme getirmek için, bölgeden Çin'i uzaklaştırmak için, bölgede kendisine muhalif unsurları etkisizleştirmek için askeri gücünde yoğun olarak devrede tuttuğu bir baskı yaratıyor. Tabii Venezuela özellikle işte Bolivya, Venezuela buralar yirmi birinci yüzyıl sosyalizminin gündemleşmesi açısından son derece önemli deneyimler ortaya koydular. Yani komünlere dayalı, halk örgütlenmelerine dayalı bir örgütlenme, ikili iktidar perspektifiyle inşa edilmeye çalışılan, dolayısıyla yirmi birinci yüzyıl sosyalizmin ihtiyaçlarının, e, sınırlılıklarının, eksikliklerinin görülebildiği bir laboratuvar görevi de gördü Latin Amerika. Tabii yani yirmi birinci sosyalizmin fikri, yirmi birinci sosyalizmin mücadelesi ve düşüncesi sadece Venezuela ve Bolivya deneyimleriyle sınırlanamaz. Bizler yirmi birinci sosyalizm kavramını güçlü bir şekilde sahipleniyoruz. Çünkü dünyanın sosyalizme ihtiyacı var. İnsanlığın sosyalizme ihtiyacı var. Büyük bir yıkım yaşanıyor. İşte dün mesela Birleşmiş Milletler'in Katar'da düzenlenen toplantısında işte orada Birleşmiş Milletler Başkanı'nın e, Genel Sekreterinin sunduğu bir raporda sekiz milyar dünya nüfusunun yüzde birinin e, toplam servetin yarısına sahip olduğunu ortaya koymuş olması, dört milyon insanın e, sağlık sigortasından bile mahrum kalmış olması, yani bu kadar yaratılan büyük zenginliğe rağmen işte Elon Musk'a bir trilyonluk bir yönetici primi verileceğinin tartışıldığı bir dünyada hala çok ciddi bir açlık, susuzluk, sağlık sorunun olduğu bir yerde dünyanın e, gerçek anlamda sosyalizme ihtiyacı var. Ama bu sosyalizmin de tabii ki yirminci yüzyıl sosyalizmini e, aşarak onun yarattığı muazzam deneyimi ki bugün aynı zamanda senin de uyarını hatırladık. Yani Ekim Devrimi'nin yüz sekizinci yıl dönümü, yani bu arada yani e, Bolşevik Devrimi'ni buradan bir kez daha selamlıyoruz.
yüz sekizinci.
Yani onun yani adını duyduğumuzda bile tüylerimiz diken diken olmaya yetiyor. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki bu insanlığın e, gelişimi açısından yine atılmış büyük adım. Yani Eric Hobsbawm'un deyimiyle aslında kısa yirminci, uzun yirminci yüzyılın işte o şeyini, açılışını yapan, bin dokuz yüz on yedi Ekim Devrimi aynı zamanda insanlığın önüne, yani devrimcilerin önüne, sosyalistlerin, komünistlerin önüne çözülmesi gereken bir sürü sorun da bırakarak şimdilik e, tarih sahnesinden çekilmiş gibi gözüküyor. Ama işte Mamdani örneğinde olduğu gibi, Latin Amerika'da yaşanan deneyimlerde olduğu gibi dünyanın dört bir yanında sosyalizmi arayan, eşitliği, özgürlüğü arayan insanların mücadelelerinden açıkça gördüğümüz gibi sosyalizm e, insanlığın bir ihtiyacı. Yoksa küresel anlamda e, kapitalizmin dünyayı büyük bir yıkıma sürüklediği, her açıdan yıkıma sürüklediği bir tabloyla karşı karşıyayız. Ama dediğim gibi bizler yirminci yüzyıl sosyalizminin birebir tekrarına dayanan değil, onun işte özellikle devlet ve toplum arasındaki ilişkinin e, orada ortaya çıkan sorunların çözülebildiği e, bir yirmi birinci yüzyıl sosyalizm deneyiminin arayışı ve çabası içerisindeyiz. Dolayısıyla hepimizin önünde Venezuela halkıyla bu emperyalist kuşatmaya karşı e, dayanışmak gibi bir görev var. Maduro hükümetinin son dönemdeki yanlışları e, bu emperyalist saldırı ve işgaller karşı, işgal tehdidi karşısında sessiz ve tarafsız bir tutum almasını e, gerektirmez diye düşünüyorum. Buradan yani özellikle Chavez ve yoldaşlarının açtığı bu yolun e, yirmi birinci yüzyıl sosyalizmi tartışmasını e, alevlendirmesi, büyütmesinin e, yaratmış olduğu değerin de ne kadar e, gerçek anlamda farkında olduğumuzun altını çizerek e, burada bu bahsi kapatabilirim.
Evet. Böyle şey güzel şey yorumlar ve değerlendirmelerden sonra biraz Türkiye'ye geleceğiz ama evet, evet yani demokratik toplum ve barış süreci de bir şekilde yürüyor, yavaş aksak da olsa ama en son DEM Parti ve Erdoğan görüşmesi oldu. İstersen oradan iç politikaya girelim.
Evet, yani sonuçta tabii biz barış sürecinin en başından beri çok önemsiyoruz. Yani Kürt halkının barış talebinin çok anlamlı olduğunu, bunun gerçek bir ihtiyaçtan kaynaklı olduğunu farkındayız. E, o yüzden bizler de bu sürecin e, Kürt halkının e, yaşamsal sorunlarını çözecek bir e, takım düzenlemelerle sonuçlanması için e, bu mücadelenin bir parçası olarak görüyoruz kendimizi. Ama iktidarın bu süreci aslında bir seçim çalışması olarak e, gördüğü, aslında uzun bir seçim çalışması olarak gördüğü ve karşısındaki muhalefeti dağıtma konusundaki kararlılığının Türkiye'nin Kürt sorunu gibi yakıcı bir sorunu çözme noktasında gözükmediğinin de altını çizmek gerekiyor. Sürekli bir dipe un serme hali, sürekli bir ağırdan alma, yavaştan alma hali, sürekli ortaya çıkan e, ve umutları arttıran momentumları e, sündürme, e, bunların e, yarattığı beklentiyi ve hızlanma eğilimini yavaşlatma ve sürekli olarak da yapılan çapraz hamlelerle bir taraftan bu süreci de C H P'ye daha ciddi anlamda yüklenme, toplumsal muhalefeti bu anlamıyla kafa karışıklığına itecek bir e, yeni denklemi üretmek için de süreci değerlendirmek isteniyor. Yani şimdi mesela komisyonun toplantısı ertelendi. E, burada tabii e, C H P'nin içine itilmeye çalışıldığı durum, yani sürekli saldırılarla, işte bu en son casusluk saldırısıyla da maruz bırakıldığı bir tablo var ve bir taraftan da işte bu komisyonda kalma kalmama ikilemine sürekli itilme ve bunun üzerinden aslında e, DEM Parti ile C H P'nin arasında e, bir e, uçurum yaratma girişimi, çabası gözlemliyoruz. Dolayısıyla iktidar meseleye Türkiye'nin sorunlarını çözme perspektifiyle yaklaşmıyor. İktidar meseleye çok açık bir şekilde, özellikle saray, e, uzun süren bir seçim çalışması olarak bakıyor. Dolayısıyla da işin hızını tamamen o vadeye göre hesaplıyor ve e, süreci öyle yürütüyor. Yani yasal düzenlemelerin yapılması gerekir. İşte Kürt tarafının, özellikle Öcalan'ın çalışma koşullarının düzeltilmesiyle ilgili talepleri var. Bu konularda sürekli olarak e, ağırdan alan, e, bir adım ileri atıldıysa beş adım geri atan böyle bir tempoda iş tutulmaya çalışılıyor. Hem beklentiler e, yüksek tutuluyor e, bir yandan, ama bir yandan da dediğim gibi işte e, sürekli gazetecilerin e, baskılandığı, sürekli olarak C H P yönelik operasyonlarla da orada bir başka e, mevzi ele geçirme çabası var. Bu süreç tabii muhalefet açısından zamanın bu şekilde akıyor olması ve bir e, her şeyin havada kalıyor olması, e, muhalefetin benzer konulara, ortak konulara konsantre olabilme kapasitesini ortadan kaldırıyor. Yani e, topluma nasıl bir e, toplumsal hayatın arzulandığının anlatılabilmesini güçleştiriyor. Sürekli olarak savunma halinde kalan bir e, toplumsal muhalefet ya da sürekli olarak beklentilerini kontrol etme ve ayarlama konusunda zorluklar yaşayan bir e, toplumsal muhalefet atmosferi oluşuyor. Bu sürecin e, temposunu belirleme kapasitesini iktidarın elinden nasıl alabiliriz? Yani aslında böyle bir sorun var ve burada gerçekten de barış konusunda, demokrasi, eşitlik konusunda, özgürlükler konusunda, ekmek konusunda toplumun inisiyatif aldığı süreç ancak e, burada tempoyu, zamanı iktidarın parsellediği biçimde e, e, akmasını engeller. E, bu gerçeği görerek e, bu sürece yaklaşmak gerekiyor. Aksi takdirde oldukça e, dediğimiz gibi demoralize edici. Yani mesela Selahattin Demirtaş'ın bırakılması gündemde. Selahattin Demirtaş'ın bırakılması harika bir şey olur. Yani Selahattin Demirtaş'ın bırakılması, çökertme planı zaten fiilen çöktü. E, hukuki olarak da aslında çökertme planı çöktüğünün bir delili ispatı olur ve bu konuda aslında hukuki olarak e, sarayın sırtı duvarda, yani hani bir gerekçe kalmadı, e, bırakılması gerekiyor. Ama bu konuda da işte gördüğünüz gibi oldukça ağırdan alan, bunun politik sonuçları üzerinden bir takım manipülasyonlar yapabilir miyim arayışını açıkça ortaya koyan bir yaklaşım var. Yani seksen beş milyon insanın yaşamsal sorunları bir iktidarın kendisini nasıl sürdüreceği meselesinin ekseninde ele alınamaz. Yani bu toplumun gerçek sorunları var ve bu toplumun gerçek sorunları iktidarın sürekliliği meselesinin çok çok ötesinde. Ee, toplumun da bunu görerek sürecin müdahale olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bahçeli ile ilgili bir vurgu olur mu bu hafta için? Yani
Yani Bahçeli, yani sonuçta işte malum işte bu Bahçeli ve Erdoğan arasındaki çekişme, işte ayrılık, kopuşma, yani bunlar çok konuşuluyor ve sürekli olarak aslında yanlışlanıyor da bir gerilimin olduğu çok açık. Ama bu gerilimin bir kopuşa yol açmayacağı da kendiliğinden çok açık. Bahçeli'nin rahatsız olduğu birçok konu var. İşte polis teşkilatındaki atamalar, İçişleri Bakanlığı'ndaki hamleler, e, işte tarikatların özellikle kimi alanlardaki etki alanlarını daha da arttırdığı gelişmeler, işte Kürt sorunundaki sürecin ilerleme temposuyla ilgili yaşananlar ve aynı zamanda da işte özellikle Babacan ve Davutoğlu'nun devreye girmesiyle birlikte Erdoğan'ın parlamentodaki destek ihtiyacını azaltabilecek kimi çeşitli senaryoların ortaya çıkması, bunların hepsi aslında Bahçeli'nin ve M H P'nin sinirlerini zıplatıyor. Ama şurası da çok açık ki yani bu iki ekip birbirlerine varoluşsal olarak şu anda bağlanmış durumdalar. Yani bu bir takım çatlaklar var ama bu çatlak görüntüsü veren şeylerin çoğu M H P ile A K P arasındaki çatlaklardan ziyade A K P'nin kendi içindeki çatlaklar. Mesela işte Yeni Şafak'ın atmış olduğu manşetler bu hafta oldukça dikkat çekiciydi. Özellikle Mehmet Şimşek'i e, hedefe alan, evet, işte İmralı Adası'na gidilme meselesine gidilmesin diye bir tavır geliştiren ve burada e, Albayrak grubu ailesi biliyorsunuz. Yani e, şu anda şöyle bir tartışma yaşanıyor. Yani Türkiye'de faşizm kurumsallaşırken nasıl bir kalıp içerisinde e, kendini ortaya koyacak? Bu daha kişici, daha sultancı diyebileceğimiz, daha bir aile eksenli bir yapıdan mı olacak, yoksa daha bürokratik gereklilikleri asgari seviyede sürdüren, e, biraz daha öngörülebilir bir e, otoriter rejim inşasına doğru mu gidilmeli? Yani bu ikisinin arasında, bu ikisinin taraftarları arasında bir itiş kakış olduğu gözlemleniyor. Dolayısıyla bu tür görüntülerden, yani iktidar bloğunun içerisinde farklı seslerin çıkmasından Bahçeli ve Erdoğan arasında bir kopuş olacağına dair ve bunun üzerinden de bir demokratikleşme süreci olacağına dair beklentiler gerçekçi değil. Yani bir demokratikleşme ancak demin bahsettiğimiz gibi toplum devreye girerse mümkün. Yani hatta şöyle şeyler de konuşulabiliyor doğal olarak. Yani mesela Demirtaş bırakılacaksa bu herkes için bir demokratikleşme anlamına gelmeyecek.
Tabii.
Yani iktidarın son derece seçici, milimetrik çalışarak yürüttüğü bir operasyon süreci var. Bu operasyon sürecinin sahasındayız. Dolayısıyla buradaki bu seçici zorun, yani o ikili devlet yapısının kimi kriminalize edeceği ya da kimi meşrulaştıracağı meselesinin gayet politik gerekçelerle belirlendiği bir dönemdeyiz. Politik hesaplara bağlı olarak gerçekleştiği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla topyekun bir demokratikleşme seçeneğinin masada olmadığını şu koşullar, şu güç dengesinde görerek hareket etmekte fayda var. Bu ancak dediğim gibi mesela ekmek mücadelesinin yükseldiği, işte gençliğin e, kendi etkisini gösterdiği, demokrasi ve barış mücadelesinin daha kitlesel bir zeminde gelişebildiği koşullarda oluşabilecek yeni güç dengelerinin e, tartışma başlığı olabilir diye düşünüyorum.
Şey, Kasım Aralık sen aslında ilk e, gündemde bahsettin. Hem bütçe e, belirlenmesi iki bin yirmi altı için hem de asgari ücret e, tespit edilmesiyle ilgili çok yoğun aylar ve gündemde olacak.
Hı hı. Hı hı.
Evet, buraya girelim istersen.
Yani bütçe tartışmaları başladı biliyorsunuz. Yani bu bütçe bir faiz bütçesi. Yani biliyorsunuz Erdoğan seçimlerinden önce yani işte verin kardeşinize yetkiyi, bakın faizle nasıl mücadele edilir demişti. Yani şu anda yüzde yirmi beşine yakın toplanan vergilerin faize gidiyor. Ve bu yani çok birçok kalemden, mesela sosyal harcamalardan birçok eğitim, sağlık alanına yatırılan yatırımlara yakın seviyede, yani seksen beş milyon insan için yapılan eğitim harcamalarına yakın bir faiz harcaması var. E, Türkiye demek ki bu koşullarda bir rezerv biriktirebilmek, ülkeye bir yabancı sermaye çekebilmek için verdiği yüksek faizlerle aslında bir boru hattı döşedi yani. Ve bu boru hattından bizim halkımızın ödediği vergiler finans kapitale aktarılıyor. Ve yani şimdi bu, bu bütçeye bakıp da yani faizle nasıl mücadele edilmiş ki bu toplamın ortaya çıkarmış olduğu vergilerin, yani hepimizin işte aldığı ekmekten, e, arabanın e, benzininden vesaireden kesilen vergilerin yüzde yirmi beşi, yani bu, bu çok ciddi bir rakam. Yani bir toplumun geleceğine ipotek edilmiş gibi bir tabloyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, bütçenin bu yönünün çok daha belirgin ve görünür bir şekilde e, ortaya konabilmesi bence e, son derece önemli. Yani iktidarın siyasi operasyonlarının yürütülebilmesi için bir esneklik oluşturmak amacıyla yaratılmış bir Merkez Bankası rezervi o şekilde tutulabilmesi için biz e, böyle bir bedel ödüyoruz. Şimdi ödenen bedel enflasyon düşümü bu. Yani bu ayki enflasyon beklentinin biraz daha altında geldi. yüzde iki buçuk seviyesinde geldi. Geçen ay yüzde üçün üzerinde çıktığında e, şey ama yani sonuç itibariyle ne yüzde on dokuz ne yüzde yirmi dört buralara yaklaşılabilmiş bile değil. Dünyanın en yüksek enflasyon seviyelerinden biriyle karşı karşıya. Ve sektörler bazında bakıldığında da bazı sektörlerde bu, bu enflasyon TÜİK bazında bile çok çok daha yüksek. E biz neden bu bedeli ödüyoruz? Yani bize yani sokakta bildiri dağıttığımız işçi bile diyor ki ya bize işte fazla zam verirlerse enflasyon yükselir. Yani e, vermedikleri halde enflasyon çok yüksek. Yani bu bedeli biz niye ödüyoruz? Bu bedeli biz Merkez Bankası rezerv tutsun. E, Merkez Bankası'nın rezerv tutması için hepimiz böyle açlığa, e, sefalete e, tamah edecek halimiz yok. Dolayısıyla e, bu bütçe aslında emekçiler açısından bir mücadele çağrısı olarak değerlendirilmeli ve özellikle Kasım-Aralık ayları çok aktif bir şekilde e, Sosyalistlerin de öncülük ettiği. E, şimdi demin işte Mamdani'yi konuştuk. Yani
O birebir temasın Mert, gerçekten çok anlamlı o şeylerle kitle, yani halkla kurduğu te- temas çok önemli bence. Yani tekrar bir kendi şeylerimize kuruluş, bağlanış gerek.
kesinlikle çok önemli. E, hatırlarsanız Die Linke ile ilgili de aynı şeyi konuşmuştuk. Yani bir solun başarısının ortaya çıktığı her yerde harekete geçirilmiş genç kitleler ve bu kitlelerin özellikle evet, halka gitme konusunda evet, gösterdikleri hassasiyet. Yani gençliğin sosyalizm davasında kazanılması ve o enerjinin de aslında halka bu taleplerin götürülmesi, halkın halk haline getirilmesi. Çünkü halk dediğiniz löse bir kalabalık. Yani devletler sürekli bu löse kalabalık dağınık paramparça birbiriyle kavgalı halde kalsın istiyor. Bu halk ancak biz onlara bir program götürebildiğimiz ve o programa ikna edebildiğimiz ve o programın arkasında birleştirebildiğimiz oranda gerçek halk haline geliyor. Şimdi New York'ta bir halk gerçeğiyle karşı karşıyayız. Yani o büyük dev e, bütçe baronlarına e, bir büyük bir şamar indirdiler. E, Türkiye'de de bu mümkün. Yani bu yoksulluk dünyanın hiçbir yerinde yok. E, ama işte bizim bu programı ortaya koyacak, bu enerjiyi koyacak, halkın kapısını çalacak bir kapasiteyi ortaya çıkarmamız lazım. Bu gücümüz yok mu? E, var. Yani tek tek belki bizlerin yok ama ortak bir mücadele zeminin böylesi bir gücü var.
Evet.
Ama bu da ortak konsantrasyon inşa edilebilmesini gerektiriyor. Umarım önümüzdeki günlerde, yani ben bu sene e, bu konuda daha ümitliyim. Yani DEM Parti'nin de önemli girişimleri var. Yani ülke e, dört noktadan yapılacak yürüyüş girişimleri var. Ankara'da miting e, tartışmaları var. Bunların hepsi son derece önemli. Mutlaka ve mutlaka ülkenin emekten yana e, politikacıların önümüze böylesi bir gündemi koymayı başarması gerekiyor bu dönemde.
Evet. İstersen bitirirken şey önerilerimize, senin değinmek istediğin başka konu başlığı var mı?
Yok yani bilmiyorum tabii, yani konu konuyu açıyor ama fazla da uzatmamakta fayda var. Şimdi bu Mubi'de Reha Erdem'in yayın, filmleri yayınlanıyor. Ben bir birçok arkadaşa öneriyorum işte. E, Türk sinemasının son dönemde yetiştirdiği önemli yönetmenlerden bir tanesi işte Kozmos, son filmi Neandria. Yani benim de çok sevdiğim işte Kuzey Ege'deki aslında Kuzey Ege'nin en eski antik kentiyle ilgili çekilmiş bir hikaye. Ee, çok önemli bir yönetmen, e, filmlerine ulaşılabiliyor. Şimdi bu e, kitap konusunda da işte Çin hakkında bilmek istemediklerimiz. Çağdaş Üngör, ben uzunca bir süredir sosyal medyada da takip ediyordum. Çin çalışan bir akademisyen. E, İletişimden böyle bir kitabı yayınlandı. E, dikkat çekici. Biz de Çin'i tartışıyoruz. İşte Çin'deki ekonomik modelin özellikle hani yirmi birinci yüzyıl sosyalizmi açısından da masaya yatırılması, ele alınması gereken, tabii ben ekonomik yönüyle daha fazla önemsiyorum. Çünkü oradaki siyasi sistemin yirminci yüzyılın aslında bir tür tekrarı olduğu düşüncesindeyim sosyalizminin. E, Dostoyevski'nin Yazarın Günlüğü diye günlükleri çıktı.
Öyle mi?
Yani iki cilt, yani çok harika. Ben büyük bir heyecanla bugün işte zaten benim mabetlerimden bir tanesi işte şey, bu iletişimin e, toptan alışveriş yapılabilen yeri.
Bir de işte Cumhuriyet düşüncesi, geçtiğimiz hafta yine Cumhuriyet üzerine çeşitli tartışmalar döndü geçtiğimiz haftalarda. Norberto Bobbio ve Maurizio Viroli'nin Cumhuriyet Düşüncesi çalışması da yine bu tartışmaları biraz daha ciddi bir teorik çerçeveye oturtmak açısından kıymetli bir eser. Ben e, arkadaşlara bu kitapları da hatırlatmış oldum.
Ağzına sağlık Mert. Çok
Çok teşekkür ederim Fatma. Görüşmek üzere.
Evet. Haftalık izleyicileri, bu hafta da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.